Mahmud Sami Ramazanoğlu Kuddise Sirruh Musahabe bir. Kütüb-i Sitte Sahipleri. Buhâri vefatı Hicri iki yüz elli altı, Müslim vefatı Hicri iki yüz altmış bir, Ebû Davûd vefatı Hicri iki yüz yetmiş beş, Tirmizi vefatı Hicri iki yüz yetmiş dokuz, Nesai vefatı Hicri üç yüz üç, ibn-i Mâce vefatı Hicri üç yüz seksen beş. Ehâdis-i Şerife Ashâb-ı Kirâm zamanında kısmen ve tâbiin zamanında dahi tamamen cem edilmeye başlanmıştır. Hadis-i Kudsi. Peygamber sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz'e rüya veya ilham ile Cebrail aleyhisselamın getirdikleridir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem manasını söylemişlerdir. Hadis-i Kudsi müteferrik kitaplarda zikir olunmuştur. Adedi mazbut değildir. Alak suresi beşinci ayet tefsire nazaran meali şerifi. Ey Resulü Mükerrem! Sen Rabbin Teala'nın ismiyle başlar olduğun halde Kur'an'ı oku ki, o Rabbin Teala cümle mahlukatı halk etti. Yani bil cümle cihanın zerratını halk eden Rabbin Teala'nın ismi şerifiyle yardım talep eder olduğun halde sana nazil olan Kur'an'ı sen oku. Kur'an okumaya başlayacak olan kimsenin iptida Besmele-i Şerife okuması vaciptir. Kur'an-ı Azimüşşan'dan en evvel nazil olan ayeti celile budur.
اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم، الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem nübüvvetle baas olunmadan evvel tevhid fikriyle mutekid idi ve İbrahim aleyhisselamın şeriatı ahkamıyla ibadet ederdi. Ramazan aylarında bir miktar erzak alıp Hira dağına gider, orada kudret-i ilahiyeyi tefekkürle ibadet ederdi. Resul-i Ekrem sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz kırk yaşına eriştikten sonra vahiy ilahiye mazhar oldular. Fakat vahiy ile başlangıç devri altı ay kadar rüya aleminde tecelli ediyor idi ki, gördüğü her rüya aynen zuhur ediyordu. Bir hadisi şerifte rüyayı saliha nübüvvetin kırk altı cüzünden bir cüzdür buyurulmuştur.
Bundan maksat da yirmi üç sene süren müddeti nübüvvetin kırk altıda biri altı ay olduğu muhaddisin-i kiram tarafından izah edilmiştir. Vahyin başlangıç keyfiyeti Sahih-i Buhari metninde şöylece zikredilmiştir. Ümmül Müminin Hazreti Aişe radıyallahu anhuma der ki, Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellemin ilk vahiy başlangıcı altı ay kadar rüyayı sadıka ile olmuştur. Sonra kalbine halvet, yalnızlık muhabbeti ilha olundu, Cebeli Hira'ya gider, orada ibadet eder, sonra yine Hatice nezdinde avdet eder ve yine tekrar azık tedarik eder, Hira'ya giderdi. Nihayet vahiy ilahi Hira mağarasında bulunduğu sırada geldi. Zat-ı Akdesi Risalet Penahi buyurur ki, Cibril Emin, ikra, oku dedi. Ben de ona okumak bilmem dedim. O zaman melek beni alıp takatım kesilinceye kadar sıkıştırdı. Sonra beni yine bıraktı. Yine ikra dedi. Ben de ona okumak bilmem dedim. Yine beni ikinci defa alıp takatım kesilinceye kadar sıkıştırdı. Sonra beni yine bıraktı. İkra dedi. Ben de okumak bilmem dedim. Nihayet beni üçüncü defa sıkıştırdı. Üçüncü tazyikte aleyhisselatu vesselam Efendimiz'e,
اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم، الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم.
Ey Resulüm, besmele getirerek Rabbinin adı ile oku ki her şeyi O yarattı. İnsanı bir kan pıhtısından yarattı. Oku. Senin Rabbin nihayetsiz kerem sahibidir ki O kalem ile yazı öğretti. İnsana bilmediğini öğretti. Ayetleri vahyolundu. Bunun üzerine Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem de kendisine vahyolunan bu ayeti kerimeyi telakki ile okudu. İlk iki oku emri Kur'an değil, kıraat denilen fiile yaklaşmak için heceleme kabiliğinden bir ishar ve teklif idi. Üçüncü tazyikten sonra olan oku, Cenab-ı Hakk'ın emriyle, adiyle başlamıştır. Oku emri ilk nüzulünde hem tekvini bir mahiyette Hazreti Peygamber sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz'i okumaz, ümmi iken kudreti ilahi okur kılmıştır.
Bir tefsire nazaran ilk ayetlerin meali, oku Rabbinin adı ile, Allah ismi celili ile başlayarak oku. İşte yaratmak denilen fiilin sahibi olup kainatı yaratan ve seni yaratıp yetiştiren ve her işine malik bulunan Rabbin seni kudretiyle bir anda okur yaptı. Okunacak bir Kur'an, bir kitap indirmeye başladı. Böyle talim olunduğu gibi o Rabbinin ismiyle başlayarak oku. Pıhtılaşmış, katılaşmış kandan bir insan halk eden ve halk etmek, kudret ve kuvvetinin sahibi olan Rabbin hiç okumamış olanı da böyle okutur. Kalem ile yazıyı öğreten ve o vasıta ile ilim belleten de O'dur. Yoksa bir kan pıhtısından yaratılmış olan insanlar ne kalem bilirdi ne de yazı. O yani Kadiri mutlak insana öyle bilmediği şeyleri öğretti ki insanda olmayan istidat ve melekeleri yaratarak, deliller ikame ederek vehbi olarak da öğretti, kısbi olarak da öğretti. İşte öyle ekrem olan Rabbin sen hiç okumamış iken mahz-ı kereminden sana ledünni bir ilim vererek böyle bir oku emriyle seni kaleme muhtaç etmeden okutur. Bilmediğin şeyleri, bilgileri de bildirdi. Onun için sen de onun ismiyle bu Kur'an'ı oku. Marifet-i ilahiyeyi doğrudan doğruya tefekkür ve mütealada delil aklidir. Kıraat ve kitabette ise kulak ile işitme, delaleti sem'iye vardır. Bu suretle Kur'an-ı Kerim akli ve sem'i delilleri cem etmiştir ki oku, oku diyerek kıraatin ve kitabetin, ilmin taliminin öğrenilmesinin insan için en büyük lütuf ve keremi Rabbani cümlesinden olduğunu ihtar eylemesi şayanı dikkattir. Peygamberimiz Nebi-i Ekrem ve Ümmi-i Muhterem sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimizin yazıya ihtiyacı olmadığı işar olunmakla beraber kalem ile talimin de büyük bir ikram-ı Rabbani olduğu beyan buyurulmuş ve bu suretle ümmetini okuyup yazmaya da teşvik ve tergib eylemiştir. İslam nazarında ilm-ü irfanın ne kadar yüksek olduğu şu ayeti kerimelerden çok güzel anlaşılmaktadır. İslam dininin dünyada ilk hitabı oku, hitabı celilidir. Bu, İkra bismi rabbikellezî halak. Vahiy ilahisi nazil olunca Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem korkudan yüreği titreyerek Hatice binti Hüveylid'in yanına varıp beni sarıp örtünüz, beni sarıp örtünüz buyurdu.
Korku zail oluncaya kadar vücudu mübarekini sarıp örttüler. İşte o zaman Allahu Teala Hazretleri Ya eyyuhel muddessir kum feenzir. Ey libasına bürünmüş olan Nebi-i Zişan! Kalk yatağından kemali ehemmiyette kullarımı azapla korkut. Müddessir suresi bir iki ayeti kerimesini inzal buyurdu. İmam-ı Busiri rahimehullah'ın Kaside-i Bürdesinden. فَقَ النَّبِيِّينَ فِي خَلْقٍ وَفِي خُلُقٍ وَلَمْ يُدَانُوهُ فِي عِلْمٍ وَلَا كَرَمٍ. Nazmen, hilkatu siretinde üstün her peygambere, ilmu keremine tek nebi yaklaşamadı. Bil cümle peygamberan ondan iltimas diler, ummanından bir avuç, baranından yudumu. Hak Celle ve Ala Hazretleri cümlemizi şefaati uzmasına mazhar buyura. Dinde şek eden şol kimseler ki vahdaniyeti ilahiyeye delalet eden ayat-ı celilede mücadele ederler. Lakin bu mücadeleleri kendilerine vahiy ile veya ilham ile gelmiş kavi bir hüccet ile değildir. İşte Cenab-ı Hakk'a karşı mücadele eden kimselerin helakleri Allahu Teala indinde ve Allah'a iman eden münkirler indinde pek güzel oldu. Böylece Allahu Teala nası zararlarından ve her zalimin ve halk üzerine tekebbür ve iftihar eden her mütekebbirin kalbini mühürler. Mü'min Suresi otuz beş. Fahri Razi'nin beyanı veçile, delilsiz olarak yapılan mücadele batıl olduğu gibi sahibinin de helakine sebep olmuş olur ve hakkı ispat için delile istinad ederek edilen mücadelenin de hak olduğuna bu ayet-i celile delalet eder. Küfür üzerine ısrar eden kimsenin kalbi şekavetle meluf olduğundan taş gibi sertleşir. Binaenaleyh hak kelamı kabul etmemekte ağzı kapalı ve mühürlü bir sandık gibi içine bir şey giremez ve hak üzerine delalet eden delilleri kabul etmez. Gene Fahri Razi'nin beyanı veçile, kalbi mütekebbir ve zulüm ile müttasif olan kimsede merhamet ve şefkat olmayacağından, bu iki sıfat onların haksız olarak mücadelelerine ve azaba müstahak olmalarına sebep olacağına bu ayet-i celile delalet eder.
Kibri ve zulmü kendisine adet edinen kimsede saadet olmaz. Çünkü saadete sebep iki şeydir. Birincisi, Halik Teala ve Tekaddes Hazretlerinin emirlerine tazim etmek. İkincisi, Allahu Zülcelal Hazretlerinin yarattığı bil cümle mahluklarına, insanlara ve hayvanlara şefkat ve merhamet eylemektir. Bu iki hasleti hasene, yani Allah'ın emrine tazim ve Allah'ın mahlukatına şefkat mühim bir düsturdur ve vesile-i saadettir.